Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni videoyla yine beraberiz. Abone olun, beğen, abone ol, beğen ve yorum at. Bitti arkadaşlar. <laughs> Video bitmedi tabii ki de. Arkadaşlar bugün YouTube'dan nasıl para kazanılır onu göstereceğim size. YouTube'a girdiniz. Hesabınızı açmak zorundasınız, yoksa olmaz. Kanalınıza videolarınızı yüklediniz. Çok güzel beğenildi. 10.000, 20.000 oldu. Ama arkadaşlar kanalınız toplam 10.000 görüntülenme olması toplam. Toplam 10.000 kişi izlemesi lazım. Yoksa olmuyor. Buna basıyorsunuz. İçerik oluşturucu stüdyosuna tıklıyorsunuz. İnternet yavaş arkadaşlar. Nerede? Yavaş giriyor insan. Üf, daha demin girmiştim. Videodan dolayı lan ya. Hadi ya. Kanalıma git. Kanalıma git lan. Arkası yoluna. Heh. Geldi geldi. Kanala basıyorsunuz arkadaşlar. Ben şu an açık değil, niye söyleyeyim mi? Ben şu an giremem oraya ama şuradan girebiliyorum. Arkadaşlar şimdi bunların hepsini siz onayladınız. Ama sonunda şu var. Bakın şu. Siz toplama ne diyor? 10.000 izlenme sayısına ulaştıktan sonra kazandığın kanalınızın incelemesini bekleyin. 10.000 kişi izlemesi lazım size. Yoksa olmuyor. Ana beni 0 kişi izlemiş. Ana gerçekten 0 kişi izlemiş. 10.000 kişi izlemezse size toplam olmuyor arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Ve yorum atın. Bay bay. Arkadaşlar dün doğum günümdü. Hediye olarak bana şey yollayın. Like atın ve abone olun. İkisi bana çok güzel bir hediye olur. Bay bay arkadaşlar.